DNA eşlenmesi ile ilgili ve mutasyonla ilgili çok güzel bir sorumuz var sevgili çocuklar. Ben sizler için seçtiğim sorular LGS'de çıkması muhtemel soru örnekleridir. O yüzden sevgili çocuklar arka arkasına aynı konuyla ilgili sorular atabilirim. Çünkü sorular denk geldiği anda kanalıma atıyorum ve sizler için çözümünü yapıyorum. Hücre bölünmeleri öncesinde yukarıda bilgi verilmiş. DNA molekülü kendini eşleyerek genetik bilginin yeni hücrelere aktarılması sağlanır. Fakat bu eşlenmeler sırasında bazı hatalar meydana gelebilir ve biz bu hatalara ne ad veririz? Mutasyon adını veririz. Aşağıda DNA molekülünün eşlenmesi şematize edilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisinin oluşması durumunda yeni DNA'ların en az birinde mutasyon oluştuğu söylenebilir demiş. Çok güzel bir soru sevgili çocuklar. Hem DNA eşlenmesini içeriyor hem mutasyonu içeriyor. O nedenle sorulması ve gelmesi muhtemel soru türlerinden birisidir. DNA'mızın başlangıç hali K ve L zincirinden oluşuyor. Yani K ve L eski zincirlerimiz karşılıklı ve DNA'mız bir fermuar gibi açılıyor. Fermuar gibi açılan DNA'mız tamamen ayrılmadan hemen açılan bölgelere yeni nükleotitler diziliyor ve yeni zincirleri oluşturuyor. Ve sonunda K zincirinin karşısına yeni bir M zinciri, yani M ile kim aynı sevgili çocuklar? Daha önce K'nın tamamlayıcısı olan L zinciri aynı zincir sevgili çocuklar. Burada L zincirinin karşısına ise eski zincirimizin karşısına N zinciri oluşmuş. L'nin tamamlayıcısı K'ydı. O zaman N zincirinin birebir aynısı da K zincirimiz sevgili çocuklar, unutmuyorsunuz. Buna göre hangisi oluşursa mutasyon oluştuğu söylenebilir demişti. Sizler ABCD şıklarını soruyu durdurup bence çözdünüz ve cevabı buldunuz. M zincirindeki sitozin nükleotit sayısı M zinciri ile L zinciri birbirinin aynısı sayısı N zincirindeki guanin nükleotit sayısına eşit değilse, evet M zinciri K zincirinin tamamlayıcısı, yani K ile M karşılıklı zincir. O zaman N ile de M aynı olmalı. O zaman karşılıklı zincirlerde sitozin nükleotit sayısı ile guanin nükleotit sayısı birbirine eşit olur. Eğer N zincirinde sitozin nükleotit sayısı kadar guanin nükleotit sayısı yoksa burada mutasyon oluştuğu rahatlıkla söylenebilir sevgili çocuklar. Cevabımız A şıkkı olur. B, C, D şıklarına baktığımızda K zincirindeki adenin nükleotit sayısı, K zincirindeki adenin nükleotit sayısı N zincirindeki timin nükleotit sayısına eşit değilse, K ile N aynı zincir olduğu için aynı zincirde adenin ve timin birbirine eşit olmak zorunda zaten değildir. C şıkkı K zincirindeki timin nükleotit sayısı K zinciri L zincirindeki sitozin nükleotit sayısına eşit değilse bunlar karşılıklı iki zincir birbirini tamamlayan zincirlerdir. K ve L zincirlerinde timin ve sitozin birbirine eşit olmak zorunda değil sevgili çocuklar. M zincirindeki guanin nükleotit sayısı L zincirdeki sitozin nükleotit sayısı diyor. M ve L aynı zincir. Aynı zincirde guanin ile sitozin eşit olmak zorunda değil. O nedenle bu da mutasyon oluştuğunu göstermez. Cevabımızı zaten bulmuştuk. A şıkkı olur sevgili çocuklar. Sizlerin çözmesini istediğim sorum burada sevgili çocuklar. Yukarıda açıklamamız var. Açıklamada K, L, M, N harfleri gösterilmiştir diyor. Nükleotit oluşturan farklı organik bazlar K, L, M, N harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sorumuzun kısmı şurası zaten. Şu şekilde ekrana sığdırayım. Sorumuzu görüyorsunuz. K, M, L, N harflerimiz var. Başlangıç DNA'mız, sonra DNA'mız kendini eşlemiş ve buna göre eşlenmelerden, yargılardan hangileri doğrudur diyor. Hepinize başarılar diliyorum sevgili çocuklar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.